Diyor mesela Diogenes'e birisi. Diogenes diyor ki bilmiyorum, görmedim diyor. Yani çok basittir cevap. İşte o hani gayri sistematik olma durumuna eleştiri olarak bunu söylüyorum. Evet, sistematik değildir. Bir e, doktriner bir öğreti de yoktur. Doktriner bir yapı da değildir bu. Bu öğretisini yaşam disipliniyle, yaşam tarzıyla gösteren muhalif bir çizgidir. Zaten fıçıda ahlak öğretisi nasıl geliştireceksin? Şimdi arkadaşım anlattı, çok güzel. Çarşıda şunu şunu yapıyorlar herkes içinde. Krates, Kinik Krates çarşıda Hipparkia'yla, peşinden gelmek isteyen, kendisine aşık olan Hipparkia'yla cinsel ilişkiye giriyor. Agora'da, çarşının ortasında. <coughs> Ne zaman ki bir öğrencisi geliyor, onun, onların üzerine battaniye atıyor, o zaman görünmüyorlar. Onun dışında her şey meydanda. Şimdi Olgay dostumun anlattığı unsurlardaki kinik iki, tümüyle politik bir karşı duruş, daha çok reaksiyoner bir doktrindir. Yani aksiyona tepkidir. Bakın dikkat edin, kiniklerle ilgili bütün anlatılarda hep birisi bir şey söyler, kinik cevap verir. Kiniğin bir ahlak öğretisi yoktur. Tek bir ahlak öğretisi vardır. Antistenes üzerinden Sokrates'e bağlayabileceğimiz, doğayı örnek alarak erdem temelli bir anlayış. Ama doğayı temel aldığınız zaman Amazon ormanlarındaki vahşi hayvanlar gibi yaşamamız lazım. Yani daha sonra Thomas Hobbes'un işte insanın doğal halinde vahşi olduğu ve başında bir otorite olmadığında çatışmaya sebep olacağı fikri burada tam ters bir şekilde savunulur. İnsan vahşi olması gereken yaratıktır. Dedik ya, kıyafet tarzıyla meydan okuyor. Ya bunu biz de yapmadık lisedeyken. Metal tişörtlerim falan vardı. Yani tepkidir o. Yansımadır. O kıyafet aileye bir tepki olabilir, topluma bir tepki olabilir, okula tepki olabilir. O lanet olası kravat ortaokulda, lisede canımı sıkardı. Ama şimdi kravat tutkunuyum. Çünkü kimse zorlamadığı için şu an bin tane kravatım var. Ama lisedeyken onu boynuma müdür şeytan bile giydiremez, kimse giydiremez. Tanrı bile giydiremezdi neredeyse.
Ben de okula karşıyım.
Yani <coughs> muhalif olmak yansıyor. Eyleme, kıyafet tarzına. Çok doğru bir tespit. Bir, soruyu cevabımı özetleyerek, evet, gayri